Euzubillahimineşşeytanirracim. Kardeşlerim, Allah'ın ayetini okudum ve gerçekten gençleri neredeyse yıkadığım gençleri hepsini hatırlıyorum neredeyse. Bize benzermiş, çok güzel yüzlü bir müminmiş. Ayırmasın inşallah. Kardeşlerim, Adem yavrumuzu son yolculuğuna uğurluyoruz. Bir dahi helal edin. Bir dahi helal edin. Allah razı olsun. Rabbim helalliğinizi ve bu şahitliğinizi kabul eylesin. Ki bu dünyaya şahit olmaya geldik. Yavrumuza tekrar hak ve hukukunuzu helal edin. Allah için. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Rabbim rahmet eylesin, makamını cennet eylesin. Tekrar hak ve hukukunuzu helal edin.
Getir abi, ayakları getir abi. Şöyle alta doğru. Önden çıkalım abi. Orayı kapatın, kolları kapatın, önden çıkalım.
Söyledin mi?
En azından devletin üstündeki baskı artsın. Basın, basın tabii olması lazım. Diyor bizimki gidiyor, girişe giriş. Daha girişi güvenlik kamerasında elbiseleri yerde.
Elbiseleri
Çıkarmış.
güvenlik kamerasında girişleri var.
Girişi var. Çıkarttılar da yani kimi diyor Erdek'ten çıkar, kimi diyor Çanakkale.
Büyük ihtimalle karşı taraftan
Öyle diyorlar.
Baba gelecek mi baba?
Geliyor geliyor, ağa geldi.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler abi.
Neyiniz oluyor?
Aynen. Orta patlayacak.